Kusura bakma. Senlik bir şey değil yani. Bana kapris yapıyor.
İyi de hayatım daha yeni başlıyoruz. Isınma turları bunlar. Yarın doktor için kaçta alayım seni?
Bilmem. Yani Efe'yi okula bıraktıktan sonra olabilir.
Tamam.
Seni hiç bırakmak istemiyorum.
Ben de sevgilim. Çok alıştım sana. Evimde seni görmeye. Yani ikimiz için de zor olacak evet ama... Bilmiyorum belki ben de gitmem eve.
Nereye gideceksin?
Bilmem.
Mekan mekan gezemezsin söyleyeyim baştan.
Gezeyim birazcık hayatım. Ne bileyim kafa dağıtırım sabaha kadar böyle kızlar mızlar, eller havaya.
Ne diyorsun sen ya? Direkt eve gidiyorsun bak, kafamı bozma benim. Vallahi gece çıkar gelirim seni kontrole.
Ona hiç şüphem yok.
Usludur o zaman.
Tamam tamam. Gel.
Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.